Tiger II. Tiger II, İkinci Dünya Savaşı'nda kullanılmış bir Alman ağır tankıdır. Tiger I'in halefi olan Tiger II'nin tasarımı, ağır tank Tiger I'de kullanılan kalın zırhlı orta tank Panther'de kullanılan eğimli zırh ile birleştirmişti. Tank yaklaşık 70 ton ağırlığındaydı ve 100 ile 185 mm kalınlığında ön zırh ile korunuyordu. Bu zırh ham maddesi o kadar güçlü maddelerle yapılmış ve üretilmişti ki zırh delici mermiler bile Tiger II'yi aşamıyor ve mağlup oluyorlardı. Ana silah olarak uzun namlulu 8,8 cm KwK 42 litre pas 71 tanksavar topuna sahipti. Şasi tasarımı aynı zamanda Jagdtiger tanksavar aracında da kullanıldı. Ocak 1943'te tasarlanmaya başlayan Tiger II, Ekim 1943'te üretim hattına girdi. Haziran 1944'te de cephe birliklerine gönderilmeye başlandı. Tiger II, Alman ordusu ve Waffen-SS'nin ağır tank taburlarında görev yaptı. Tiger II savaşta kullanılmadan önce arızalandı ve düşman eline düşmesini önlemek için mürettebatları tarafından imha edildi. 15 Mart 1945 tarihli istatistikler Tiger II için %59 dayanıklılık oranı belirtmekteydi. Bu oran sonraki üretimlerde %75-80 dayanıklılığına çıkartıldı. Kalın zırhı ve güçlü uzun menzilli topu Tiger II'ye ön cepheden çatışmalarda tüm müttefik ve Sovyet tanklarına karşı önemli bir avantaj sağladı. Tiger II'nin ön zırhının müttefiklerin en ağır zırh delici tank topu 122 mm D25T'ye karşı dayanıklı olduğunu ortaya koydu. Bazı kaynaklar Tiger II'nin ön zırhının savaşta delindiğine dair hiçbir kanıt olmadığını iddia etmektedir. Günümüzde Tiger II'nin tek çalışan örneği Saumur, Fransa'daki Musée des Blindés'te sergilenmektedir. Videonun devamı ve daha fazla bilgi için kanalımıza abone olmayı unutmayın.